Kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. Tansel Hanım'la konuşurken demin nelerden söz ettik? Demokrasi dedik, insan önce bireyin kafasında oluşmalı dedik. Toplumun içinde oluşması elbette bir özelliktir ama yanında birçok daha başka özellik ise önce bireyin demokrat bir kafayla düşünebilmesi lazım.
Bunda eğitim.
Eğitim. Eğitim dediğiniz şeyde gene farklı bir yerlere gidecek konu. <laughs> İsterseniz tabii.
Ama ulusal eğitim.
Ha işte onu diyeceğim.
Çok önemli. Yani insanları birey yetiştirirken tamam bilim öğreteceksin, her şeyi öğreteceksin ama geçmişinden soyutlamayacaksın.
Ulusal bir eğitim tabii. Evet.
Bu ülkede, bu topraklarda nasıl bir tarih yaşadığını, tarih hepimizin tarihi. Bu Anadolu hepimizin tarihi. Kalkıp bunu şuradan veya buradan başlatmıyoruz biz.
Tabii ki.
Böyle de başlatılmamak gerekir. Nerede ben Osmanlı'yı yaşamışım ama neler olmuş bilmeliyim. O bildiklerimi tekrar tekerrür ede ede ders almaya tekrar niye yaşayayım? Aslında tarihten ders çıkartmaktır Cumhuriyet. Bunu böyle algılarsan, böyle öğretilirse hem coşkusu kaybolmaz, hem milli şuur dediğimiz şuur gerçekten e, etnik ayrımcılık söz konusu olmadan o millet şuuru yaratılmıştır, o millet şuuru devam eder. Bu vatanda hep beraber o dışarıdaki emperyalist güçlere karşı dik durabiliriz. Ve bu ülke neden buranın ve dünyanın sayılı ülkesi olmasın? Bunlar amaçlanmalıdır. Evet. Ve bunlar size verilmiştir. Şimdi siz e, eğer ideolojiden bahsedersek Kemalist ideoloji diyoruz. Demeyelim, Atatürkçü düşünce sistemi diyoruz biz.
Evet.
Çok herkesin anlayacağı bir ideoloji insanlara e, ters geliyor. İşte bir yerde kalmış gibi değil.
Zorlamaymış gibi gelebiliyor insanlar.
Onun için yani o sözleri söylemeye de gerek yok.
Evet. Tabii.
Halkın içinden halkın anlayacağı gibi konuşmak hepimizin görevi. Bu nedenle kuruluş e, sistemin kuruluş e, ilkeleri diyoruz.
Evet.
E, hepimiz bugün e, Suriye'de ne arıyoruz diye sorunun cevabı işte bağımsızlığı kaybetmemizden oluyor. Çok basit değil mi? E, Suriye'de biz hiçbir bağlantımız olmayan bir olayın içindeyiz. Neden? Çünkü biz ekonomik olarak yıkıldık. seksen sonrasında kendimiz seçtik.
Evet.
Bu yolu bize allayıp pullayıp reklamla koydular. Ama koyan kimdi? Kapitalist sistemin küreselleşme dediği, yani dünyayı ele geçirme, yeni dünya düzeni dediği sisteme, devletini yok et dediği sisteme, bir devlet yok et dendiği zaman kabul etmek mümkün mü? Biz kabul ettik. Biz bunu ilerici bir şey diye gördük ve Kurtuluş Savaşı'ndan itibaren kurulmuş bir cumhuriyetin sanayileşmek için yaptığı hamleleri, planlı ekonomisini, kitlerini, kötü işletme siyasetin elinde, düzeltmek de senin elinde. Bunları hiçbirini yapmadık. Devletini yok et dediler, devlet kurumlarını yok ettik, sattık, personelimizi azalttık, harcamalarımızı azalttık, hizmetlerimizi azalttık. Ne dedik? Gelsin özel yapsın. E ya Cumhuriyet'in başında özel sektör de başlamıştı Cumhuriyet'in sanayileşmesi. Ama olmadığını görmüştü, planlı ekonomiye dönmüştü. E peki niye yaşadıklarımızı tekrar tekrar yaşıyoruz? Neden aynı şeylerden ders almayarak önümüzü görmüyoruz? Evet, o çerçevede bitti. Şimdi geliyorum. Peki seksende sen ekonomik yıkıntını sağladığında, bitirdiğinde, kendi ellerinle bitirdiğinde Ülkeyi de çok güzel etnik dini temelde ayrıştırma oyunlarına bizzat girdiğinde, ki biz yaptık ettik. Yani ben kalkıp ne Amerika'ya kızarım ne İngiltere'ye ne de başkasına. Ya her ülke kendi menfaatini düşür. Sonuçta Amerika'da kendi menfaatini, kendi ülkesini, vatandaşlarının menfaatini düşünerek dünyada askeri ve ekonomik güce sahip olduğu için bunları yapıyor.
Evet.
O gücü kaybetse o da yapamaz. E ben niye ekonomik güce sahip olmayı, askeri güce sahip olmayı düşünmüyorum da onların kendi adlarına bana sundukları reklamlarla beni sömürge haline getirecek bir ekonomik politikayı kabul ediyorum. Neden satıyorum, savuyorum, halkımı işsizliğe, yoksulluğa, yolsuzluğa alıştırıyorum? Neden etnik dini temelde ayrıştırıyorum? E ondan sonra işte sana evet, gel bakalım buraya, benim Orta Doğu planım var, bu planın içinde Suriye'ye gireceksin derler ve sen ekonomini bitirdiğin için, beş kuruşa da muhtaç olduğun için, onun verdiği sıcak parayla gününü geçirebildiğin için, borç içinde olduğu için her söylediğini yaparsın. Git dedi mi gidersin, gel dedi mi gelirsin. Suriye ile dostluk, kanka olmuştuk. Bu sözü sevmiyorum ama kullanılıyor. <laughs> Ama arkasından ne oldu? Üç gün sonra, üç gün önce öptüğü, koklaştığı adamlar dünyanın adamı oldu, Kerbela'ya gireceğinden bahsediyor başbakan. Düşünebiliyor musunuz? Yani neden? Kendi ilkelerin yok. Kendi ülkenin ulusal bağımsızlığını, Atatürk'ün sözlerini çoktan unutmuşsun, kaybetmişsin. seksenden itibaren gelen sürecin sonucunu bu, bunlar yaşıyor ve pastasını kendilerine göre kendilerinin rantını topluyorlar. İçeride Türkiye'yi orta çağa çevirecekler ya, dışarıda her şeye evet diyorlar. Sonra kalkmışsın, ekonomik yıkılmışsın, ağzını açacak, söyleyecek sözün yok. Sıcak parayı çekseler sen ekonomik olarak çoktan bitersin. Ha, o zaman her dediğini yaparsın. İşte Atatürk'ün bağımsızlık ilkesinin kaybedilmesinin sonucudur. E, ulusal E, egemenlik demiş, demokrasiyi kurun, her şeyi orada demiş, yani hukuk devletini amaçlamış. E seksen darbesinden o da bitmiş. Peki e, geldikleri bu kadar süreçte doksanlı iki bine kadarki koalisyon hükümetleri, sonra iki bin ikiden sonraki bu demokrat, demokrat, demokrasiyi ağzından düşürmeyen bu hükümet niye seksen döneminde giren yasaları anayasa değişikliğine gerek yok, değiştirmedi? Değiştirse demokratik değiştirdi ama mesela yapıyor, özel, özel yapmadı.
E zaten büyük, epey bir çoğunu değiştirdi. İsteseydi devam ederdi zaten. İsteseydi devam ederdi yani.
Tabii yapardı.
Tabii.
Seçim sistemini değiştirecekti, barajı kaldıracaktı. Bakın iradenin temsili oluşunu sağlayacaktı. Millet iradesi gerçek anlamda mecliste bu sistemle, seçim sistemiyle temsil edilmiyor. Üniversiteler özgür bir ortamda eğitim vermiyor. E, yargı işte bildiğiniz gibi siyasallaşmış, imamlaşmış bir kadro. Emirde basını şekle soktular. Orduyu da yani Irak sonrasında, o tezkere sonrasında sadece Amerika'nın isteğidir ordunun yok edilmesi.
Kesinlikle.
Ve bakın şimdi P K K terörüyle e, Mücadele edecek bir ordumuz yok. Ve o kamplarda statik olarak bekleyen ve neredeyse P K K'nın gelip saldırmasını bekleyen bir sistemle ordu ordu tutuluyor. Bu siyasi iradedir. Bunu orduya mal etmek gerekmez. Ordu zor, zor durumda ya da ordu bunu karar veriyor filan değil. Orduya siyaset şekil verir. Türkiye bugün ne Kuzey Irak'a karşı, P K K saldırılarına karşı Barzani'ye tavır almak e, durumundadır. Ancak gider Dışişleri Bakanı, o da dayak yiyerek geri döner. Dolayısıyla Irak denen, Irak, Kuzey Irak, Kuzey Irak'ın Barzani'nin karşısında bir devlet gücü gösterememektedir. P K K terörünün karşısında askerini gerektiği gibi cevap verdirememektedir. Suriye'de tampon diyene kadar sen tamponu Kuzey Irak'ta yap da P K K terörü içeride seni dehşetli bir şekilde solluyor, sarsıyor.
Evet.
Ona karşı gir. Bakın bunların hepsi bağımsızlığın kaybedildiği noktadır.
Tabii.
Demokrasi de kaybedildiği için buna ses çıkaracak halk ve demokrasinin kurumları yoktur. Olay budur.
Evet. Şimdi cümlenizin en başında ne güzel söylediğiniz ulus olmaktan Atatürk'ün millete tarifinden bahsettiniz. O günün koşullarında bile tüm Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayanlar bir ulus olabilmiş, bir millet olabilmişse, elbette Atatürk Mustafa Kemal ne demiş? Ki Türkiye, bu Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür demiş.
Belki zaten anayasamız da öyle söylüyor.
Bu kadar basit. Yani kafasının şekli şu şekilde olanlar Türktür dememiş zaten.
Değil mi?
Hiç dememiş böyle bir şey. Şimdi bakıyorsunuz onu artık kaybettik. Yani ulus olma özelliğimizi, millet olma özelliğimizi kim ne ismi koyarsa koysun onu kaybettik. Bir de şey dikkatimi çekiyor. Eskiden askerliğe hep kutsal gözle bakardık. Şimdi bu gelişmelerden dolayı çok doğal olarak ben Suriye'ye karşı oğlumu askere göndermem diyen ana sayısı çok çoğaldı.
Çok doğru. Ben de göndermem.
Evet.
Göndermem çünkü ben Suriye'de hangi savaşı yapıyorum? Suriye'de vatanımı kurtarıyorum. Kendi vatanımı kurtarıyorum.
Evet.
Ben vatanım bir tehlike altındaysa ona evladımı gönderirim. Çünkü vatan için savaşacak. Ama şimdi
Ancak saldırı karşısında kutsaldır demiş zaten Mustafa Kemal.
tabii Atatürk, evet, yani gerçek doğrusu da bu.
Tabii.
Vatan saldırıya uğrarsa savunma ve o savaş gerçekten kutsaldır. Ama ben Suriye'de ne yapıyorum şimdi? Suriye'de bir iktidar var, iyidir, kötüdür. Sen de burada içeride hiç demokrat değilsin. O zaman aynı gözle bakınca e, yarın da İran buraya girebilir. Diyebilir ki Türkiye'de bir e, iktidar var. A K P iktidarı demokrasiden çok uzaklaştı. Ben onu düstura çekeceğim diyebilir. Yani bizim yaptığımız Suriye üzerindeki olay budur. Sen ne hakla gidiyorsun başka ülkenin ne yapacaksın? Ha, uluslararası e, bir şeyin içinde demokrasi yoksa demokrasiye davet edilebilir. Birleşmiş Milletler var, bunun kuralları var. Sen Birleşmiş Milletler'den izin almaya çalışıyorsun. Başından büyük işler yaptığı için şimdi orada mülteci adıyla birikenlerin sayısı çoğaldı. Oraya birileri girsin diyorsun. Ama bunları baştan düşüneceksin. Sen baştan kendi ülkenin menfaatlerini düşüneceksin. Bakın, güneyde çok uzun bir sınırımız var. Bu sınırdaki Komşularla ilişkilerin düzgün gitmesi bizim güney e, sınırlarımızın güvenliği demektir. Ben bugün her şeyi, ekonomisi bitti zaten.
Ekonomisi demektir, güvenliği demektir tabii. Evet. Bitti ekonomi, evet.
Bakın e, İran'a götürdük, İran'la düşman, Irak'la düşman, geliyor Suriye'de düşman. Peki bu benim ulusal menfaatlerime uygun mu? Değil. Kimin menfaatlerine uygun? Amerika'nın. Neden? Amerika burada bir Kürdistan kurmak istiyor. Bunu Kuzey Irak'ta başardı. İran'ı ele geçirirse orayı da kuracak. Ucu da bizde olacak istiyor. Suriye'de de var. E peki benim ne ilgim var? Ben iki bin üçte Irak Savaşı başlarken tezkereyi kabul etmedim Irak'a girmek için. Çuval geçirdiler bunun için ordumuzu. Bu hale getirdiler. E peki ne oldu? Ne değişti? Ne değişti ki şimdi ben sınırındaki güney kendi ülkemin güvenliği için sınır komşularımla ilişkileri bozdum? Bu soruyu sorsun halk. Durduğumuz yerde bizim vatanımızla ilgili bir sorun yok. Ama bizim vatanımızda önemli bir sorun var. Kuzey Irak'ta Irak Amerika tarafından bölündükten sonra merkezi hükümet olmayan bir Kuzey Irak Barzani hükümetinin beslediği bir P K K terörü benim sınırımı zorluyor.
Evet.
Biz doksan sekizde girdik, tampon bölgede yaptık, gerekli Kandil'de gerekli terörü yerinde yok ettik ve terör de bitti. Öcalan'ı da getirdik. Biz iki bin ikide sonlandırmıştık terörü. Ne oldu şimdi oradaki terör tekrar azdı? Ben Barzani'ye dur diyeceğime Barzani'yle dostluk kuruyorum. Neymiş? Ekonomik ilişkiler geliştirmişim. O, o zaman bakın benim halkım şu soruyu sormalı. Türkiye P K K terörünü besleyen, onu Birleşmiş Milletler kararına göre yok ederek gerekli kendi iç önlemlerini almayan Barzani ile sadece ekonomik menfaatlerimiz var diye halkımın çocuklarını o terörde ölümlerine sebep olacak bir terörü hala önlemiyorsa bu siyaset zafiyetli bir siyasettir. Kendi ülkesine var olan bir tehdidi ortadan kaldırmayıp başka ülkeye saldırgan bir tavır almaktadır Suriye'ye. Şimdi bu hükümeti şehit anaları değerlendirmelidir. Bu siyaseti şehit anaları değerlendirmelidir.
Ve zaten evet.
Vatan için savaşacak çocuklar bulamazsınız.
Hayatımda ilk defa duydum ben bu sefer. Ben çocuğumu askere göndermem diyen insanları, hani daha önce duyduklarım, hadi bu vicdani red olayları falan vardı.
Göndermez.
Hani o ufak bir şeydir, başka bir şeydir.
O başka konu.
Farklı bir anlam ifade eder. O farklı.
Farklıdır.
Ama bugünkü farklı. Analar bugün birçok yerde duyuyorum.
Bunlar onu demiyor.
Analar babalar şunu söylüyor. Ben oğlumu Suriye'de ölmek için göndermem diyor.
Niye göndereyim ya? Niçin göndereyim?
Evet.
Ama diğer taraf da çok önemli. P K K terörü siyaset eliyle, bakın ordu değildir burada son kararı verecek.
Evet.
Orduya şu siyaseti güdeceksin diyen siyasettir. Muhatabını halk iyi bilsin. Terörde evlatlarını kaybeden anneler, babalar kimi sorumlu tutacaklarını iyi bilsinler. Onlara el altından işte ordu gitmedi, ordunun zafiyeti filan diye ordu suçlu çıkartılıyorsa, ordunu yok edersen, komuta kademelerinin tümünü Amerika istedi diye Bakın WikiLeaks belgeleri çıktı. Hepsi evet. Geliyor diyor ki bu ordu işte Amerika'ya Irak'ta dur dedi. Bu ordu benim isteklerime cevaz vermiyor. Bu ordu gidecek diyor. İşte gereği yapıldı. Tamamen Ergenekon'da balyozlarla bilmem nelerle içeride kademe ve yetişmiş elemanını yok edince altını devşirdiler. Bakın sınırlara da e, sınır güvenliğini emniyete bıraktılar ya, böyle bir şey olabilir mi? Yani bir ülkenin e, güvenliğinde emniyet evet asayişi sağlar ama güvenlik işi askerindir. Ve şimdi güvenliği, bütün bu olaylar içeride asayişler bozulunca e, güvenliğin asker ve sivilin birlikte halletmesi gerektiğini de artık yapamıyorlar ama sonuçlarını görüyorlar.
Tabii.
Orduyu etkisizleştirdikleri jandarmayının yerine sivili polisi koydukları sürece ortaya çıkan sonuçları önleyemezler. Dolayısıyla Türkiye'de şu anda şehit anneleri çocuklarını terörü önlemeyen bir siyasi iktidarın aczi, aczi ile ölüme terk ediyor çocuklarını. Bunu bilsinler anneler babalar. Orduyu da muhatap görmesinler. O ordu durdurulan, o ordunun bütün kademe, e, şeyi e, kademesi tam tümüyle içeriye Ergenekon'ya atan bu iktidardır. O orduyu yok eden, etkisizleştiren Amerika istekleri doğrultusunda bu iktidardır. Şimdi ordu yoktur artık P K K'ya karşı savaşacak. Savaşamıyorlar zaten. Stabil orada tutuyorlar ve biliyorlar ki yarın onlara karşı bugün savaşsalar yarın o teröristlerin ifadeleriyle, gizli tanık ifadeleriyle sanık noktasında Ergenekon gibi yargılanacaklar. Düşünebiliyor musunuz? Oslo'da ne diyor? Devleti temsil eden, hükümeti yani aslında temsil ediyor da korktuğu için devlet diyor. Devleti temsil eden kişi ne diyor? Bana isim verin. Güneydoğu'da beğenmediğiniz kamu görevlisi varsa onları hemen görevden alalım diyor. Kime söylüyor? P K K terör örgütünün orada görüştüğü adamlarına söylüyor. Böyle bir devlet, böyle bir temsil olabilir mi? Türk milleti böyle bir yönetime layık değil. Ama Türk milleti tabii seksenden beri getirilmiş olduğu planlı iç destekle ortaya çıkan bu iktidarın e, yönetim biçimiyle bu noktaya geldi. Bence ortada bu hükümetin düşürülmesi gerekiyor. Bunu da çok kolay yolu var aslında. E, iki yüz yirmi altı tane milletvekili, vatansever milletvekili gensoru yoluyla bu Bakanlar Kurulu'nu düşürür. Her zaman çözüm vardır. Hiç bile beklemediğiniz bu meclisten bile son derece ulusal bir hükümet çıkabilir.
Aslında öyle bir cümle tabii.
Bu yapmak lazım.
Aslında kuracaktım. Çözüm hep vardır değil mi diyecektim.
Vardır. Her zaman vardır.
Ümidi, ümidi hiç kesmemek lazım değil mi diyecektim.
Her zaman.
Ama o arada ben bir şey söylemek istiyorum. Hani dediniz ya ordudan bir şey beklememe ya orduya bir şey söylememek lazım. Siyasettir orduyu yönlendiren. Mustafa Kemal'e bu kongreler zamanında daha henüz Millet Meclisi kurulmamışken hepimiz çok iyi biliyoruz ki derler. Yani niye meclis kurmakla uğraşıyorsun? Sen zaten işte ordunun başındasın. Ordu da senin emrinde, ne derlerse ne derse yapacaksın.
Olur mu?
Olur mu diyor tabii. Olur mu? Millet diyor karar verecek, meclisi aracılığıyla karar verecek. Ordu meclisin istediklerini yerine getirebilecek diyor. Ne zaman diyor?
Yaklaşık yüz sene önce diyor. doksan sene önce.
Doğrular aslında herkes tarafından bilinir de demokrat zihin olmak önemli. Atatürk'ün amacı bu ülkeyi çağdaş bir ülke, demokratik bir ülke yapmaktı. Şimdi yönetenlerin amacı ne çağdaşlık ne demokrasi. Dolayısıyla bilseler de anlamaları da aslında gelişleri ve e, formasyonları itibarıyla mümkün değil. E, bunları e, dört kuşak, beş kuşak demokrasi veren bir yapıdan geleceksin, aile yapısından. E, sonra bunları ancak göreceksin. Ben bunları e, gerçekten samimi olarak düşünebilen bir iktidarın yapısal düşünce yapısı itibariyle bile böyle düşünebilen insanlar olduklarını düşünmüyorum. Başka bir eğitimle yetişmişler. Bunlar dünyayı bilimsel açıdan, dünyanın gerçekleri açısından görmemişler. Statik dogmalarla, belli düşüncelerle görmüşler ve ancak diktatör zihniyeti yetişmişler. Onun için de diktatörlük istiyorlar ve bunu demokrasi zannediyor. Benim dediğimi yaparlarsa her şey güzel.
İşte en, en zor gelen bana da o. Demokrasi diye bahsettikleri, yani öyle bir eşitlik, öyle bir adalet istiyorlar ki
Benim dediğim olsun.
en alt seviyede olmaması gereken bir seviyede herkes olsun diyorlar. Ve ben de Nazım Hikmet'ten demişler, sen demişler pamuk yatakta yatıyorsun, askerler saman yatakta yatıyor. E benim demiş eşitlik mücadelem herkesin saman yatakta yatması değil, herkesin pamuk yatakta yatması içindir.
Tamam da yapması için değil.
Demokrasinin anlamı budur, eşitliğin anlamı budur tabii.
Ama demokrasinin kuralları işlerse bu gerçek gözükür.
Evet.
Demokrasiyi siz eğitim kas, e, e, işletmezseniz, e, kurallarını o sivil toplum demokratik kitleleri, işçi hareketlerini vermezseniz, üniversiteyi kurmazsanız, basınınız özgür değilse, yargınız özgür değilse bunlar ortaya çıkmaz ki.
Ha, bütün grupların savunma mekanizmaları gelişmiş olması gerekiyor. İşçilerin savunma mekanizması olacak, yeri geldiği zaman uygun koşullarda gösterecekler.
Şüphesiz.
Öğrenciler uygun koşullarda gösterecek. Üniversitelerin yönetim kurulları uygun koşullarda gösterecek.
Bakın öğrencilerin hak arama, hak, harç veya kendilerine e, maddi anlamda, yani okullarına, öğretimlerine, öğrenimlerine ilişkin haklar arıyorlar, içerideler.
Evet.
Son dönemde bir istatistik yapılsa, Türkiye Cumhuriyeti'nde bugüne kadar öğrenci hareketlerinden dolayı, yani siyasi hareketten bahsetmiyorum, öğrenime ilişkin, harçlarına ilişkin ya da işte bir şeyi protesto etmek anlamında öğrencilerin en çok içeride olduğu dönem, en çok disiplin cezası aldıkları dönem.
Ve çok ilginçtir. Şimdi eğitimimiz şöyle ya da böyle on bir yıl, on iki yıl değil mi ortalama? Ortalama on iki yıl diye bakalım. altı yaşında, yedi yaşında çocuğa başlıyor, okula başlıyor çocuklar.
Altı değil canım, altmış altı ay, beş buçuk yaş.
Yok yok, eski günlerden bahsediyorum ben şimdi.
Ha, eskiden.
E, ne, nedir? on sekiz yaşında üniversite giriyor çocuk. Doğru mudur? Ortalama. Daha geç giren de var, daha geç kazandığı için. Biz de ne diyoruz? on sekiz yaşındaki gençler oy versin.
Oy versin diyor.
Oy versin diyoruz. Peki oy verirken hiç konuşmadan, tartışmadan, fikir mütalası yapmadan mı oy versinler?
Nasıl verecek? Bırakın on sekizi siz. Ondan sonrakilerin hepsi içeride. Hiçbir şey bilmiyor, çocuk giriyor, bir olay görüyor. E, olay hakkında tabii ki yani ailesinden, toplumdan düşünecek, üniversite zaten bu.
Evet.
Düşünecek özgür akıl. Bakın, üniversite eğitimi ki eğitimin baştan itibaren olayı budur. Çocuğu anaokuluna niye gönderiyorlar? Özgür aklı geliştirsin.
Evet.
Özgür akıl nedir?
Birilerinin verdiği ezberleri değil, kendileri kendi algılamasıyla dünyayı tanısın ve kendi kanaatini, düşüncelerini kendi oluştursun. Bir yer değil, bir cemaat değil, ablalar değil, abiler değil, üç dayak, üç karate dersi, üç camiye sok, oralardan istediğim gibi adam yetiştir değil, kendi istediğini yapsın, kendi dünyasını kendi kursun. Özgür akıl budur.
Ben üniversitede öğrenciyken, o zaman tam bin dokuz yüz yetmiş yılında girdim üniversiteye. Ben yetmiş yılında olaylar çok hareketliydi. İyi biliyorsunuz yetmiş birine kadar. Yani bir buçuk yılım çok hareketli geçti. Tahtaya bir tane kocaman yazı yazılır. Forum var.
Hmm.
Sınıfın büyük çoğunluğu gider, beş altı kişi kalır. Bir gün derse yeni girmeye çalıştım. Baktım hiç kimse yok. Etrafa bakınıyorum. Hoca geldi, baktı. Şu anda da hala asistan hocadır, o zaman asistanımızdı. E çocuklar forum varmış dedi. Gelin aklınızı fikrinizi geliştirin dedi.
Bakın bu öğretmen.
Bunu bize hocamız söylüyor. Ve hocalarımız bize üniversiteye girdiğimiz zaman şunu söylediler. Burası dediler lise değil. Burada öğretmen etkisi altında değilsiniz. Burada siz varsınız. Düşüneceksiniz, tartışacaksınız, tartışacaksınız, fikrinizi ortaya koyacaksınız.
Tartışacaksın. Niye amfiler vardı?
Tabii.
O amfiler boşuna çocuklar oturup ezber yapsınlar diye değil, konuşacaklar, görüşecekler. Ee, bütün okulların mutlaka birden fazla öğrenci dernekleri vardı.
Bak merak etmeyin, üniversitelerde amfileri kaldırdılar zaten. Şimdi küçük küçük derslikler yaptılar.
Yok mu şimdi?
Hele özel okullarda.
İlkokula çevirdiler.
Evet, küçük küçük dersler yaptılar. O amfilerin muhteşem havası, yoğun, yani tartışma.
Amfiler yaptı. Ben Ankara Hukuk Fakültesi'nde okudum. İki büyük amfisi vardı ve hocalarımız girdiğinde ne biçim tartışmalar olurdu. Ve açıktılar tartışmaya. Çünkü özgür akıl işte oralarda oluşacaktı. Onunla
Ya tartışmazsanız nasıl doğru bulacaksınız? O zaman bir tek şey kalıyor, bana birileri doğrusu söylesin.
Öylesin.
Şuraya bir huni koyalım, huniyle akıtsınlar bize bilgiyi, biz o bilgiyi alalım.
Şimdi eğitim bu işte. Neden bakın küçük çocukların üzerindeler? Bakın dikkat edin. Ee, zorunlu kıldılar. altmış altı aylık olan çocuk, annesi babası ben çocuğumu yedi yaşında göndereceğim dese gidemeyecek. Zorunlu. Tamam, zorunlu eğitime çocuk zaten annesi elinden tutar götürür. Bakın e, şansa bırakmıyor. Çünkü verdiği şey, yeni yaptığı düzenleme o kadar e, bu çağdaş bir kuşağı ortadan kaldırmak ve onun yerine öylesi bir, bir e, din eğitime yönlendirmek amacı var ki onun özel gündemi zaten bu.
Evet.
E, bu gündemi de bu aya sokuşturarak Türkiye isterse bölünsün, isterse savaşsın, kaybolsun önemli değil. Önemli olan o toplumun bir yere gidip bu korktukları karabasanmış demek ki bu Cumhuriyet, Atatürk bunların zihninde yatmışlar kalkmışlar bu korkuyla, bu kinle onu geçirmeye çalışıyorlar.
Evet. Ve, ve ona çok şaşırıyorum.
Çok korkunç bir şey.
Ya bu kadar mı çokmuşlar, bu kadar mı saklanıyorlarmış, bu kadar mı kenarlarda duruyorlarmış?
Hayır, çok değiller. Bunların yarısı menfaatçi. Bakın çok güzel bir söz var.
Ha, evet.
Gaflet, delalet, hıyanet. Atatürk'ün sözüdür. Bana dava açtılar bundan dolayı. Bu sözler Atatürk'ün sözü ve bugün anlatıyor. Çok güzel.
Evet.
Gaflet nedir Türkçesi? Haberi yok.
Aymazlık haber olmuşlar.
Haberi yok.
E, ve dolu nedenlerle e, gazete bile okumaktan artık bırakılmış olan bir grup e, insan haline gelmişiz. Varoşlara dolduruyorlar. Üç çocuk diyorlar. İnsan açlığı için savaşan kişinin günde üç gazete alıp okuyup kendini mi geliştirecek? Ha, yani o ortam zaten verilmiş. Onların oylarına ihtiyaç var. Yani bilinçsiz toplumun oylarına ihtiyaç var. Çünkü bizde göstermelik bir demokrasi oluyor. E peki bu çerçevede baktığınızda yani nasıl bir insan yetişir ya da e, söylediğim <laughs> sözün belki başını biraz unuttuğum için ama bu topluluk nasıl bir yere varabilir düşünün. Kendi kendinize sorun.
Eğitimden bahsediyorum.
Eğitim. E böyleyse bu eğitim.
Tabii, tabii.
Peki o çocuk daha önce gidiyordu e, okul öncesi eğitime. Daha sonra okuluna gidiyor. Daha sonra ortaokul, lise bir şeye gidebiliyordu. Şimdi bunların amaçladığı da şu ama dikkat edin. E, çocuk ne kadar küçük olursa ezbere o kadar açık. Başka tek kıstasları bu. Çocukları, e, varoşları ele geçirecekler. Disiplinli anneler babalar ya da şimdi son derece özverili anne baba çıldırasıya çalışıyor. Bütün gelirlerini çocukları için sorunlu olarak daha çağdaş okullara, özel okullara veya işte uygun okullara gönderiyorlar. Ama bunun dışında kalan büyük çoğunluk nereye gönderecek? İşte onları bekliyorlar kapıda. Ve çocuklar altmış altı aylıksa çok iyi ezberliyorlar. Ve seçmeli ders olarak koyduklarına dikkat edin. Seçmeli derslerde. Her halükarda din devletine gidiyoruz. Kafalarındaki tek düşünce bu. Ötekisi onlar için teferruat. Ama hakikaten Atatürk'ten çok korkmuşlar. Atatürk'le yatmışlar, kalkmışlar. Demin söylediğim oydu. Eğitimi e, koyarken gafleti söylüyorsunuz, gaflet bilmeyebilir. Varoştakinin bil, bileceğini düşünemem.
Tabii.
Ama e, ihanet de zaten belli. O da normal ama arada arada bakın hani sayı dediniz ya, onu unutmuştum.
O kayıt, kayıtlıdır artık. Tabii. Evet.
O aradaki sayı asıl menfaat, dalalet. Menfaatini öne koyup gerçeği gören ama aldıklarıyla bir takım rantla o e, bu tarafa burada var rant deyip giden, işte asıl tehlikeli nokta o. Yetmez ama evetçiler, şu ikinci cumhuriyetçiler, sözde aydınlar. Şimdi bu tablo aslında onlara ders. Biz hep söyledik. Birileri de hep yaptı. Ben inanın bu işi bilip ben bu cumhuriyete karşıyım, kinle büyüdüm diyenleri anlayabiliyorum. Kinle büyümüşler. Ama bilmeyenleri de ekonomik sistemdir diyorum, siyasilerin. Ama aradakiler hem okumuşlar hem aydın diye geçiniyorlar. Deklarasyonlar yayınlayıp duruyorlar. Ama Türkiye'nin hala gerçek sorununun ne olduğunu koymayıp bu şekilde Türkiye'yi bir yerlere götüren bir iktidarın peşinde ve ona yardım ettiler. Bakın bu yargı onlarla gitti.
Tabii.
Ki bir ülkenin yargısı gitmeden asla şu bu iki senedir yaşadıklarımızı iki bin on yargı reformu diye bize yutturdukları yargının tamamen siyasallaşması noktası olmasaydı biz bugünleri yaşamazdık.
Evet. Kesinlikle.
O kişiler de o yetmez ama evetçiler tarihte yerlerini aldılar.
Onları artık herkes daha sonra Ali Kemal olarak görecek. Ali Kemal'i de acıyorum bu vesileyle.
Evet, Ali Kemal'in bu kadar günahı yoktu.
Tam onu söyleyecektim. Hiç yoktu.
Evet.
Yani bunu söylemek zorundayım.
Tabii.
Ali Kemaller bir şablon olarak söylemiş oluyorum.
Evet.
Onun dışındaki bu. Yani söylemek istediğim şu. Türkiye buraya o dediğiniz gibi bu kadar çok muydu değiller. Onlar yine o kadar.
Ondan ben de diyorum, evet.
Onlar yine o kadar. Ama aradakiler çekirdek, çekirdek, çekirdek rahatladı.
Bir çekirdek kadro var. Evet, çekirdek kadro var. Evet. Evet.
Çekirdek rahatladı ve iktidara geldi. Düşünebiliyor musunuz? Ve bu, tabii bu arada e, sanayimize, büyük işverenlerimize ve e, sermaye kesimini anmak zorundayız. Bakın onun da hiçbir zaman Türkiye'de kendi karı, özel karı dışında bir ülkesine ulusalcı bir bakışı olmamıştır. Ne zaman tıkandılar, kendilerine ucu dokundu. Çünkü karşılarında bu e, laik e, iş adamlarının karşısında başka iş adamları çıktı.
Evet.
Kendi sermaye ekibinin menfaatleri gündeme gelince Cumhuriyet'in tehlikede olduğunu anladılar. Bakın bir ikinci Cumhuriyetçiler, bir de bu sermaye. Bunlar hiçbir zaman ulusalcı milli bakmadılar ve Türkiye bunlarla kaybetti. Bu son dönemde iki bin on sonrasında kaybetmesidekiler de işte Ali Kemal'i bile bir kenara atıyorum ama tarih onları, tarih onları asla affetmeyecek.
Evet, onu bile.
Bunlar bilsinler.
Çok güzel bir cümleyle kapattınız. Tarih onları affetmeyecek cümlesiyle kapattınız. Atatürkçü Düşünce Derneği olarak bizler içinde olarak bütün çabalarınızı yürekten alkışlıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ne katkı yapabilirsek biz her zaman hazır olduğumuzu bilmenizi istiyoruz.
Herkese açığız ve şu anda evet e, tekrar Kuvayi Milliye günleri diyoruz. Biz Haziran ayında bir genel kuruldan geçtik. Orada artık e, halkın e, iki bin dörtte e, demokrasi dediler. Acaba mı dediler, Avrupa Birliği mi dediler, şu dediler, takiyeydi.
Evet.
Takiyelere inananlar oldu ama bugün artık inanan yok.
Evet.
Bir menfaatle bağlı değillerse ve gerçek anlamda e, o görüşte değillerse hakikaten halk e, içinde bulunduğu Türkiye'nin dış siyasetinden, iç siyasetinden, eğitiminden, ekonomisi her şeyinden şikayetçi.
Evet.
Ama e, bir güç istiyorlar. Aslında bu siyasi bir güç olmalı tabii ve biz de bu siyaset bizim, yani Kemalizm, Atatürk Düşünce Derneği'nin görüşü siyasi. Bu siyaseti konuşmak durumundayız ama siyasi parti değiliz. Ama e, halkı e, bu anlamda o ulusal bilinç, halkta olan ulusal evet. bilinç ortaya madem çıktı, onun öncüsü de biz olmaya durumundayız.
Bütün kalbimizle, bütün yüreğimizle hep birlikteyiz efendim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Başarılarımızın, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Katıldığınız için teşekkür ediyorum efendim. Onur verdiniz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.
Değerli izleyiciler, bir pazar özel programımızı böyle kapatmış olduk. Salı günü yine dokuz Eylül'den bahsedeceğiz. Bu sefer bir edebiyatçı, bir şair arkadaşımızın şiiriyle ve onun sözleriyle devam edeceğiz efendim. Salı gününe kadar sağlıkla kalın, mutlulukla kalın, hoşça kalınız efendim.